Evet, merhabalar. Artvin Borçka İsmet Acar Turist Aktarma Tesislerine hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii efendim. İsmim Duygu Ülker. Seyahat acente sahibiyim. Manisa Turgutlu'da ikamet ediyorum. Ege bölgesinden buraya, özellikle Karadeniz bölgesini çok seviyorum. En çok sevdiğim, yaptığım turların içerisinde. Bu turumu satarken de el değmemiş Karagöl diye reklamlarını yapıyorum. Ben bir Karagöl aşığıyım. Karadeniz aşığıyım. Herkesi buralara bekliyoruz.
Aslen nerelisiniz?
Aslen İzmirliyim.
Evet.
Turgutlu'da yaşıyorum.
İzmirlisiniz. Ee, ülkemizin en şirin, en modern ildesiniz. İzmir bu. Ee, Artvin Borçka Karagöl aşığım dediniz. Karagöl'ü biraz anlatır mısınız? Karagöl mü, Mavi Göl mü sizce?
Bence Karagöl. O ağaçların yansımaları, yeşilin her tonunu suda görmek çok mümkün.
Evet.
Şu anda getirdiğim misafirlerimin benden tek bir ricası vardı. Duygu Hanım, Karagöl'e çok uzun zaman ayıralım.
Evet.
Sandalla gezelim. Her sedirde oturalım. Fotoğraf çekilelim diye böyle bir ricaları vardı. Yerine getirdik. Yağmurla çok daha güzeldi. Herkesi Karagöl'e bekliyorum.
Kaçıncı gelişiniz Duygu Hanım?
Ben on yıldır geliyorum Karadeniz'e. Her yıl yaklaşık dört beş tane ama kaliteli butik turlarım oluyor. Böyle koş koş değil, her şeyi yaşatarak bir Karadeniz yaptırıyorum.
Evet.
Karadeniz'e ve Karagöl'e doyulmuyor, öyle söyleyeyim.
Vallahi öyle güzel söylüyorsunuz ki. Neyine aşıksınız Karagöl'ün? Yemekleri özellikle.
Karagöl'ün neyine aşığım? Karagöl'ün kuru fasulyesine, sağda solda giderken gördüğümüz sularına, yeşilin her tonuna, doğadaki bitkilerine ve dediğim gibi göle yansıyan ağaçların renklerine aşığım.
Evet. Evet. Tavsiye edecek misiniz gittiğinizde?
Her yere, herkese tavsiye ediyorum.
Mesela desem ki sana bir İzmirli olarak, bir arkadaşın olarak, yani Artvin dışında biri olarak size desem ki neden ben Artvin Borçka Karagöl'e gideyim desem neler söylersiniz?
Yine Karagöl'ü söylerim.
Peki. Çok teşekkür ederim. Zaman ayırdınız.
Ben teşekkür ederim.
Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Herkes inşallah Karagöl'ü, Karadeniz'i görmeli, yaşamalı diyorum.
Peki, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Gerçek anlamda da öyle yani. Arap konusunda biraz.
Şu anda çok üzgünüm. Karagöl'den ve Borçka'dan ayrıldığım için. Tekrar geleceğim günü iple çekiyorum. El değmemiş Borçka Karagöl'e herkesi bekliyorum.
Yolunuz açık olsun.
Teşekkür ederim.